Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugün izleyicilerle beraber katil... Konuşamıyorum ya, konuşamıyorum. Bir daha bir daha. Bir daha bir daha. <laughs> Bugün izleyici... Tamam, sessiz ol. Bugün izleyicilerle beraber katil buggy oyunu oynayacağız. İnşallah güzel bir oyun olur. Şimdiden eğleneceğimize inanıyorum ben. İyi seyirler.
Tamamdır.
Hadi başladık. Aga be Türker abi.
Önce beni etsin.
Sevilay da gitti ya.
Bak o vuran kim o vuran? Bak hepinizi dararım.
Oy.
Hop dodge atarlar böyle.
Tamam.
Ay ay.
Ne yap? Ne
Ehliyeti nereden aldın abla?
Ehliyeti burada bir tane sürücü kursu var orada.
Abla ehliyeti nereden aldın abla?
Yalan söylüyorsun.
İlla abla.
Bakkaldan aldım gençler.
Abla.
Doğru.
Kanka. Anasını satayım.
Abla benzin
Ölüyoruz abi.
Hasan Alp kazanamayacaktı zaten.
Yargıya doğru. Elif ablayla yargıya doğru.
Hadi bakayım. Oy.
Dark, e, Dark pis kanka yumrukla öldürdü. Not al diyecektim, ezildi, tamam. Tamam,
Anam abla Elif abla ya.
Çıkma, bu çıkan kim? Çıkma, gel bakayım içeri. Bayağı eğlenceli. Oy.
Abla duvarın içinden geçemiyorsun abla, bunu öğren abla.
Aa, küfretmek yok.
Tamam.
Oo, dokuzuncu saniye.
<laughs> Nasıl yani? Nasıl doçladın sen onu? Bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi oynuyorlar. Lan!
Aa, ezilmedi.
Aga be.
Kor.
<laughs> Benzin bitiyor benzin. Alo.
Beni müsait bir yerde indir abla. <laughs>
<laughs> Yok yok sıkıntı yok.
Ben benzin çekip geliyorum hemen.
Lan nasıl eziyor ezilmiyorsunuz? Bu nedir arkadaş ya? Oraya takılmasaydım ölmüştüm ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hop. Nasıl yani?
Birazcık başından abla.
Çarpa çarpa var ya. Oğlum nasıl doşluyorsun sen öyle? Sen birinci olacaksın bence. Bu nedir ya? Aga be. Gelin bakayım. Oğlum nasıl ölmüyorsunuz siz? Annenizin duasıyla mı yaşıyorsunuz?
Canları bayağı. Canları bayağı.
Ablam bir saniyecik durursan hemen hızlıca bineyim.
Aga be.
Benzin basayım.
Bu sefer.
Bir durur musun abla? Abla bir dakika.
Nurdum.
Hareket ettirme. Devam ki.
Bir mola verelim arkadaşlar. Herkes dairede toplansın.
<laughs> Oldu başka. <laughs> Abla çarparsan ama benzin çarparsan ama benzin basamam bak.
Oğlum çok pis doşluyorlar. Ha, tamam.
iki, bir, sıfır tamam.
Bekliyorum hadi. Gelin bakayım siz nasıl doşluyorsunuz beni. Oğlum çok pis doşluyorlar bunlar.
Oraya geçip durmak yasak arkadaşlar yani hareket edin hep.
Hmm, durmuyor Sabit durmuyor.
Aynen başlar.
Baginin canına gidiyor Azat. Öldük mü?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Evet evet. İşin ucunda biz ölmezsek iyi. Ablam merak etme, öyle bir durumda direkt iner tararım bana gelir yani öyle şey.
Oğlum
Sıkıntı yok, yabancı değil.
Allah Allah. Nelerin dualarıyla yaşıyorlar gerçekten ha.
On, ondan sonra Azat banlanır. <laughs> Ablam öldürdüğü için.
Ablam Elif abla kendi kendini patlatacak. <laughs>
Gel bakayım çocuğum.
Şu çocuk var ya.
Allah öleceğiz. Azat git bakayım bul gel.
Durmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başa.
Azat aynen buggy bul gel kanka. Bir mola verelim arkadaşlar. Araç değişiyor.
Aman sal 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 sal.
Yapıyoruz.
Dur abla ben bunu çıkartmadan başlama da.
Aynen başla.
Alan geliyor vaktimiz yok.
Tamam başlayın o zaman, ben bunu bir şekilde.
Oğlum seni vuracağım kararlıyım ya.
<laughs>
Aga be, öldü valla. <laughs> Yok mu Azat'ın ölmesi?
Kaçarım. <laughs>
Hmm, kaçaman kurtulaman Azat.
Kaçamam, kurtulamam Kıbrıs polisinde.
Abla şu an, şu an kazanan Furi Batu.
<laughs> Batu'yla güzel bir V S.
Azat'a vermem bu arada ya, şu arkadaşa veririm. La Azat! <laughs> Nasıl ölmüyor?
<laughs>
Abla arabadan intihara. <laughs>
Abla silahım var, vururum. <laughs> Hop. <laughs> Bir oradayım bir buradayım.
Bu nedir arkadaş ya? Canın azaldı mı?
Aa öldüm.
Cana bak. Cana bak.
Öldüm öldüm. <laughs> Ya.
Adın ne senin, adın ne?
<laughs>
Bu arkadaşın da ismini S S Al Nuri.
Furi ya, Batu YouTube.
Tamam. Bu arkadaşa veriyoruz. Güzel bir oyundu. E, bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim gençler. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Ablacığım
Bye. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız Nonolive'da her gün akşam dokuzda yayındayım. Nonolive'dan takip edebilirsiniz. Teşekkürler. Bitti. Bu kadar.
sizler de bana eşlik edebilirsiniz.
Bu kadar, bu kadar. Yeter, yeter.
Sizler de bana eşlik edebilirsiniz de.
Yeter, yeter, yeter.
Eşlik edin lan.